Ya Peygamberimiz zamanında ne zor ortam var ya mübarek. Polis yok, savcı yok, hakim yok. Bayağı riskli bir ortam ya. Bir de zırcahil adamlar birçoğu. Yani sahabeleri tenzih ediyorum, müşrikler falan çok. Acayip adamlar. Baksana kaç çeşit şüphe birden sayıyorlar. Halbuki yüzünde müthiş dürüst bir ifade var peygamberin. Öyle oyun oynayacak durum var mı onun? Bir de ne zor ya, niye öyle bir şey yapsın? Ne kadar tehlikeli bir şey yani. Ya aklının düzgün olduğunu biliyorsun. Muhammedül Emin diyorsun. Onca sene aranıza yaşamış. Değil mi? Dürüstlüğüyle, aklıyla, zekasıyla, efendiliğiyle şöhret olmuş. Olacak iş mi ya? Biri yazacakmış da bilmem, oradan getirecekmiş de bilmem. Öyle bir belanın içine niye girsin ya? Öyle peygamberlik olur mu? Bütün hayatında Allah koruyor. Bütün hayatında. Çok büyük mucize. Aslında peygamberin hayatını bütün olarak incelemek çok önemli. Yani o bütününde mucize hakimiyeti var. Sahabeler o mucizeleri tek tek görmüşler. Ama şimdi bizim Kur'an'da bu mucizelerin hepsini görmemiz mümkün olmuyor. Onun için İslam tarihinden de o olaylar hakkında bilgi edinmemiz gerekiyor. Ama çok yalan dolan çok karıştırmışlar kardeşim. Ya nasıl hasta ruhlu insanlar ben anlayamıyorum. Ya o kadar ilaveye ne gerek var ya? O kadar dini değiştirmeye ne gerek var? Ne zorunuz yani, ne faydan olacak? Niye acı veriyorsun Müslümanlara? Habire yasaklar, habire yasaklar. Ellerinde hiçbir delil olmadan iftira atıyorlar. Yani hani desek yani şöyle olay oldu da kuşkulandılar desek yine bir derece olabilir. Ama hiçbir deliller yok. Doğrudan atıyorlar.
Ayette özellikle kandırmak için yaptıklarını söylüyor Yüce Rabbimiz. İnsanları Allah yolundan saptırmak için söylediğiniz gibi.
Dinin böyle gizli mucize yönleri var. Biz sadece Kur'an mucizelerinin üstünde durmayalım. Peygamberin hayatının mucizeleri var. Onlara bakalım. Çünkü onların bir kısmında yalan söylemeleri mümkün değil. Mesela Bedir Savaşı, Uhud Savaşı, orada olaylar yani çok kişinin şehadetiyle sabit. Ama bazen aralarına yalan katıyorlar. O yalanları çıkartıp tam doğrusunu anlatmak mümkün. Bir de kötü ahlakta insan mahvoluyor, ölüyor. Yani maddi manevi ölüyor, çöküyor. Fakat güzel ahlakta insan sıhhat buluyor, toplum sıhhat buluyor, her şey yerli yerince oluyor. Ve bütün insanlar mutlu oluyor. Bu yön iyi vurgulanabilir. Yani dinin kendisi de bir mucizedir.
Yani dinin yaşandığında zenginlik, refah, beden sağlığı da meydana geliyor. O çok hayret verecek bir şey. Din uygulanmadığında beden de çöküyor, toplum da çöküyor. Yani bu yaşanan, bilinen bir şey. Bunu tarihten örneklerle anlatabiliriz. Peygamberimiz kazmayı taşa vurduğunda kıvılcım çıkıyormuş. Çıkar. Ve bu mucize değil bu. Yani kim kayaya vursa öyle madeni bir eşyaya kıvılcım çıkar. Çok görülür. Değil mi? Bilinen bir şeydir. Tabii. Sert kayaya demir vurulduğunda kıvılcım çıkıyor. O ısınmanın etkisiyle. Dolayısıyla o zorlama olur. Ama Peygamberimize tabii şey var, o duru görü dedikleri. Mesela mekanlar, yerler Peygamberimize gösteriliyor ama yekaza halinde olabilir. Yekaza bazen insan normal otururken de bir uyku hali gibi bir şey olur. Dalar gider. Yani uyanıktır da ama sonra birden irkilir yani bir nevi uyuduğunu anlar. Onun gibidir. Yekaza yani net görüntü şeklinde olur. Ama şahıs sonra uyandığını görür.